Arkadaşlar, ben Emir ve bugün e, sizlere, sizlere ikinci videomu çekiyorum. Bu videomda harita aktivasyonundan yararlanarak yaptığım e, harita şeysini, yani harita asansörünü göstereceğim. Sadece iniş asansörü olarak kullanılabiliyor ama bir taraftan da çıkışını yapabilirsiniz aynısını. Yani eksi üç yaptım ben e, şeyini. İn, yani e, o ayarını siz artı üç yapılırsa başka bir yerden artı üç olur, yani başka bir şeye çıkar. Ee, işte bugün de onun yaptığım asansörü göstereceğim ve bir de e, özel isimli şeyler, e, itemlar nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani hani şu give komutuyla özel isimli bir item nasıl alınır, e, onu göstereceğim ve hazırlanıp geliyorum. E, alıyorum bir tane. İkinci kat, sağ tıklıyorum. Birinci kat, ee, bir kez daha sağ tıklayınca da en üst kat ve e, şimdi yukarı çıkmam lazım. Evet, şimdi de kanca için hazırlanıp geliyorum. Evet, bunu yaparken e, ilk önce gösteri gösteri yapacağım. İlk önce bir item göstereyim. E, Bu şekilde savaş oku. E, U'yu, U'yu niye kesme işaretiyle ayırdım bilmiyorum. E, Bu şekilde bakılıyor. Ve şu müzik çok acı. Neyse. Ee, ve gösteririm. İlk önce give, e, işte at all herkes, e, arrow yani ok, bir, e, bir özel datası, sıfırda sıfır durabilir, yani hasarı, hasarı sıfır olan bir ok. Sonra e, data taglar, data taglar e, ilk display yani ayar, yani ayarlamaları, e, onun içine bir iki nokta üst üste açıyorum. Oraya name yazıp name, name'in n'sini büyük olmasına dikkat ediyoruz. İki nokta üst üste savaş oku ve kapanıyor. Ee, işte sadece bu kadar. Bugün de benden bu kadar. İyi günler.